Aa, adam kaçıyor ya. Ben siz yemek yemeye gidiyorsun ha. Hayatta bırakmam o işi. Aha, motor çalışmadı. Uykuluğu da yedik. Oh, iyi oldu.
Tek başıma bir yere gelemez oldum sizin yüzünden ya. Nereye gitsem peşimdesiniz. Bir yere gitmekten korkar oldum artık.
Yapacak bir şey yok. Apache ile kaçayım dedin.
Ya beni yalnız bırakın arabamla ya.
Ama sen, seni yalnız bırakamayız. Yemek yemeye gidiyorsun.
Ben bu arabayı yalnız kullanmayı seviyorum.
Oldu. Şimdi araba da güzeldi ama ha, değil mi? Az, az önceki yüz yirmi, yüz yirmi altı.
Hangi araba? Ha, bis mi? Hayran kaldım arabaya ya. Ben büyük araba seviyorum ama o arabaya da hayran kaldım.
Ne yapsak, Barış'ı alsak mı bir tane arabadan ya?
Vallahi bilmiyorum ama ben bir tane alacağım gibi görünüyor.
Barış'a, Barış'a bir tane onu alsak da Barış'ı mahallede gezer onunla işte tır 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 tır.
Barış zaten nerede kötü bir araba görse bunu al yap diyor bana.
Geçen e, aşağıda var ya Erhan Tokmak'ın arabası. Evinin önünde bir tane kötü bir araba var. Hemen gördüğü zaman böyle yapıyor. Amca bunu yapsın, amca bunu yapsın diyor.
Çocuk beni hurdacı olarak biliyor artık.
E neciyiz biz?
Biz klasikçiyiz.
Klasikçiyiz. Ama buradaları alıyoruz. Hurdaları alıp hayata döndürüyoruz ama yakında biz de hurda olacağız.
Artık biraz zorlaştı bu iş.
Niye?
Masraflar hiç umduğumuz gibi çıkmıyor artık. Önceden öngörebiliyorduk. elli bine bitiririz, otuz bine bitiririz diyorduk ama şimdi diyemiyoruz.
Baksana çocuk ne biçim tesisat koymuş arabaya. Bu arada telefonu çalıyor.
Araba kullanırken telefonlara bakmam ben.
Bence de bakma zaten. Araba kullanırken telefona bakma. Bir de Apache'yi kullanırken hiç bakma. Çünkü e, hızlı, bu bayağı güçlü bir motoru var bunun.
Niye, ne farkı var lan diğer arabalardan bunun?
Bir gaza bas da duyalım bari bir sesini.
Duyabilecek misiniz?
Bilmiyorum artık. Bir performans görelim.
Ey yavrum benim be. Bence yeter, fazla da görmeyelim. <laughs> Performansı fazla görmeyelim. Akşam çoluğumuzu çocuğumuzu göremeyiz sonra.
Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Bunun motor ne? Anlat da bilelim hadi.
V sekiz üç yüz elli.
Seyircilerimiz de görsün. Ya bu arabanın motoru çok özel bir motor diyordun. Bana anlatıyordun. Büyük diyordun. Şu diyordun, bu diyordun.
üç yüz elli işte. Diğerleri iki seksen üç bizdeki.
Evet.
Bir rivayete göre üç yüz elli, bir rivayete göre dört yüz motor.
dört yüz motor.
Yani insanların anlayabileceği şekilde söyleyeyim. beş bin yedi yüz motor.
beş bin yedi yüz motor. Vay anasını. Peki tekere basıyor mu beş bin yedi yüz motor?
Şanzımanı, şanzımanı dört yüz şanzıman.
Evet.
Yani Chevrolet'in yeni model ürettiği şanzımanlardan. Yeniden bahsettim, seksenlerin şanzımanı ve üzerindeki şanzıman Cadillac'ın da kullandığı bir model olduğu söyleniyor. Ben çok mekanikçi değilim. Ben mekanikçilerden duyduğumu söylüyorum.
Anladım. Apache'nin başka bir özelliği ne senin için? Bize anlatsana Apache.
Ben çok seviyorum. Çocukluğumun hayaliydi. Aldık, kullanıyoruz işte şimdi Allah'ın izniyle. Geçenlerde Mesut da kullandı.
Zaten ben bu arabayı kullanılması için seviyorum. Kullandığımız için. Şimdi bazı adam
Her şeyi kullanıyoruz. İçine moloz taşıyoruz. Demir taşıyoruz. Bak birazdan mesela eve balkon yapacağım. Demirleri taşıyacağız.
mesela şimdi bu adamlar bunları alıyor klasikçiler. E güzel, tamam, yapıyorlar ediyorlar. E arabayı dışarıya çıkartmıyorlar. Arabayla gezmiyorlar.
Garajlarında duruyor öyle.
Araba eskiyecek diye duruyor. Yani bunun anlamı ne ki yani? Bir mal seni mutlu etmiyorsa yani bunun olma nedeni ne?
Ben de anlamadım ki.
Yani
İnsanlar kullanmadıkları arabalara dünya para yatırıyorlar.
yani
Yok çizilecek, yok biri gelecek vuracak.
yani
Yaşanacak, bu da yaşanacak yani. Yaşanması gerekiyor.
bence de öyle. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenip like atmayı unutmayın. Bu tarz içerikli videolar üretebilmem için bana destek olun lütfen. Görüşmek üzere.